Of, çok sıkıldım. Bari yarışmaya falan gideyim, ne yapayım? Yarışmalara bakayım. Ama çok güzel. Dikiş yarışması, dikişte çok iyiyim. Konum bakmama gerek yok. Zaten evin çok yakınındaymış. Çantama takayım ve gidelim. Buradan dön diyordu. Buradan da dön diyordu. Merhaba, ben yarışma için gelmiştim.
Merhabalar. Bu yarışmada bu etkinliği yapacaksınız.
Vay canına. Hmm. Açıp bakalım bakalım içinde ne var. Oh, ilk başta korktum biraz. Bizi kocaman bir pamuk bekliyor. Herhalde ortaya şu çıkacak.
Hı hı.
Oh, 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 kılavuz bile yok. Ve ben bunu yapmamı bekliyorsunuz siz benden.
Evet.
Nasıl yapacağım ben bunu? Neyse. İlk önce şunları bir açmakla başlayalım. İnanamıyorum. Şimdi neresinden başlayayım? Şu tavşanımızın şuralarından başlamaya karar verdim. Ay Allah'ım, nasıl yapacağım? Çok korkuyorum bu durumda. Bunun için fuşya ip lazım bize.
Evet, hangisini nereye koyacağını bir belirle istersen.
Kulezi bırak naz melki naz ilahi naz meşeri. Hanaz ellezi yüyesfisi fisi naz minal cinneti ve naz. Amin. Buradan da size dua öğretmiş oldum. Başlıyoruz. Hım. Hım.
Hadi.
Ve soktum.
Evet.
Ne oluyor?
Uzat. Ya ipi çünkü düzgün tutmadığın için olmadı Arya.
İpime bir şey oldu.
Şöyle yapalım. O ipin o kısmını keselim bir şuradan. Düz tut ipi. Şöyle tut. Şöyle tut şuradan. Kör makas mı getirdin?
En iyisi bu.
Ne oluyor?
Ben de bilmiyorum vallahi, dükkanınıza kedi falan girmiş olmasın?
Evet. Çek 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 daha. Kızım.
Çektim.
Oldu mu? Evet, biraz daha.
Çekiyorum.
Tamam. Bekle şimdi koparalım. Doğa şu, ha, Arya bunu tut bakayım.
Ne duası?
İpi tut Arya. Gergin tut.
İğne nerede ya?
Şimdi burayı bağlamamız gerekiyor ama ben bağlayayım. Sen tut bu telefonu.
Çok heyecanlıyım. İlk defa dikiş yapıyorum. Ve bir yarışmaya katıldım. Ay çok heyecanlıyım. Mesaj gelmiş mi bir bakayım. Arayan marayan, soran bir şey yapan var mı? Aha, arayan var. Alo. Ben yarışmaya katıldım. Dikiş yarışmasına. Ama bir saat sonra bitecek, istersen A V M'de falan buluşabiliriz.
Bu şurası arkasında kalsın, tamam mı?
Tamam, görüşürüz. Tamam.
Yani şöyle arkadan ip şeyi yap. Hangisini yapacaksın?
İlk önce yanakları yapacağım. İlk önce yani buradan geç.
Hayır, arkasından dedim bak. Yanağını buraya koyacaksın.
Koydum.
Kaldır. Evet, bir yerinden başla. Heh.
Soktum.
Aynen.
Şimdi bunu buradan geçireceğim.
Çek. Evet, çek. Çek, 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 çek. Çıkacak mı bakalım. Çıkarsa biraz daha düğüm atmak gerekir.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Evet. Ama hayır.
Ama şurası şey oldu.
Geri çıkart o delikten. Delikten çıkart.
Yapamadım. Allah'ım yarışmadayım. Um. Um. Bir şey dedim ama mesaj var. Ne demiş? Diyor ki e, tamam olur diyor.
Arya bak burada ya. Burayı çek. Burada ya.
Evet.
Bunu yeniden buradan yapacaksın.
Ha yani önünden.
Evet. İp ne taraftaysa.
Tamam.
Şimdi geride, geriden öne doğru.
Hmm. Yani buradan öne doğru.
Evet.
Tamam.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Biri arıyor. Alo. A V M, Tars A V M'ye gidelim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Alo, evet arkadaşım, evet böyle yapacağız. A V M'ye gidiyoruz, gitmiyoruz. Çok konsantre. Şu. İnşallah bir daha aramaz beni.
Evet, bayağı kavradım bu işi.
Ay. Bazen yine elimden kaçıyor o kadar. Bitti. Keseyim mi?
Hı, bakayım. Hayır, öyle kesilmez. Önce onu pekiştirmen lazım. Tut böyle Doğa. Gel. Telefonu tut. Bak şimdi.